Instagram'da en popüler köpek ırkları hangileri öğrenmek ister misiniz? İşte hashtag yani etiketlenme sayısına göre Instagram'ın en popüler on köpek ırkı. onuncu sırada Alman çoban köpeği yirmi iki milyon etiketlenme. dokuzuncu sırada Pomeranian yirmi üç buçuk milyon etiketlenme. sekizinci sırada Bulldog yirmi dört virgül dört milyon etiketlenme. yedinci sırada Poodle yirmi beş milyon etiketlenme. altıncı sırada Pug yirmi beş virgül bir milyon etiketlenme. beşinci sırada Husky yirmi beş virgül iki milyon etiketlenme. dördüncü sırada Labrador Retriever yirmi yedi virgül sekiz milyon etiketlenme. üçüncü sırada Chihuahua otuz yedi virgül sekiz milyon etiketlenme. İkinci sırada Golden Retriever otuz sekiz virgül dokuz milyon etiketlenme. Ve karşınızda milyonlarca etiketlenme ile Instagram'ın şampiyonu, sevimliliğiyle herkesi mest eden sosyal medyanın tartışmasız yıldızı. Birinci sırada Fransız Bulldog kırk bir milyon etiketlenme. Peki sizin köpeğinizin Instagram'da kaç kez etiketlendiğini biliyor musunuz? Hadi yorumlara yazın ve onun sosyal medyadaki popülerliğini birlikte keşfedelim.